Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek blok skyblock serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki seride gördüğünüz gibi hayvanlarımızı buraya yerleştirmiştik. Ee, bir tane sandık, iki tane sandık koymuştuk. Burada bu videomuz var, kazmamız var. Şu çitleri atalım. Evet, çitleri lazım olacak bu bölüm. Ee, ağaç yeri yapabiliriz. Hmm. Şu killeri koyalım. Bal kabaklarını koyalım. O altmış tane çim blok var. Şurada büyüteyim şu koyunların yerine. Çünkü koyunlar ne yiyecek? Bu millet ne yiyecek kardeşim diyorsanız hemen gelelim şuraya. Hih. Aman ha. Tehlikeli ora. Daha oraya şey yapmadık çünkü. Ama bu niye getirip duruyor. Bunlar böyle yemelik alan yapalım. Bunlar da güya güya yesinler. Ulan hayvan mı azaldı lan? Daha yeni fark ettim. Arkadaşlar hayvan azaldı. Değil mi? Hayvanlar ne yaptı lan, düştü mü? Ben konuşurken. Allah Allah. Neyse hemen kazalım, devam edelim. Bugün ikinci levele geçeriz büyük ihtimalle. Çok heyecanlıyım. İkinci bu ya, taş devri yani. Taş devri arkadaşlar bildiğin. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Atarsınız çok sevinirim. Serinin devamını gelmek için en az bir beş like falan atın. Seviniriz. Çünkü like atın ben gaza gelip daha çok çekiyorum. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Bir kenara çekeyim. Hoş geldin, hoş geldin de. Bir kenara çekil ya. Ta taş devrine geçeceğiz. Ve arkadaşlar bu iki yüzüncü bloğumuzu kırdık. İyi, şu ana kadar toplam iki yüz blok kırmışız arkadaşlar. O sandık ne var? Şöyle göz gezdireyim. Oldu lan. Altta biri mi ezildi? Üü. Ekmek. Ekmek. Evet. Aa su. Lav gelince şey, bir şey yapıyorduk lan sanki oraya. Bir tane makine yapıyorduk değil mi? Ben yanlış hatırlıyorum. İzlediğim YouTuber'lar. Evet, bu bölüm bittikten sonra tekrar bir tane YouTube izleyeyim bari. Ama oluyordu oluyordu. Bir lav gelsin denerek. Şunu koyalım bu arada. Şu kitaplar boş. Bunları direkt yere atacağım ben. Boş yere anlamı kaplama lan. Atamadım. Heh, attım. Başka yok boş.
Şöyle. Gel sandığa. Bulmaya çalışıyor onlar ha. Fark etmedik değil. Şunu koyalım. Hmm, başka ne? Başka bir şey koyamadık aslında. Yok gibi değil mi? Bir tane sandık varmış. Ama şu an gerek yok. Şu anda gerek yok arkadaşlar sandığa. O yüzden ne yapabiliriz? Ee, şunları kazalım.
Ama ben alacağım. Kılıcımı alamadım.
Sizler. Arkadaşlar o da bakmayın. Neyse çok önemli değil.
Sessiz olacağım.
Hmm. Şu an arkadaşlar ben tekrar kazma alalım. Buraya arkadaşlar zırh yapmamız lazım bizim hızlı. Çıkmıyorlar değil mi? İnşallah. Çıkmazlar. Kazalım. İkinci taş bölümüne geçmek için. Şu kırk seksen bloğumuzu da yeşil yapsın diye bu yeşil olmayan toprakları bunlara koyalım. Atalım her tarafa. Çok varmış zaten. Eşit bir alan yapacağım. Şurası eşit olmadı. Birazcık da buradan yeşille. Hmm, bir dakika. Ben bu alanı büyütmem lazım. Hop, buradan geçtik. Hello. Hello inek. Hello inek, hello. Hello tavuk, hello. Gelin yemek var. Gelin ziyafet edeceğim de. Oğlum hepsinden bir tane var ya. Üremezler ki. O aile kaçmaya çalışıyor bak, itiyor. Şey. İtme lan. Çıkar mısın? Uyardım sana ama. Okey, çok güzel alan oldu. Sonları buraya koyalım. Sakladık arkadaşlar. Bunlar burada yeşillik ha. Hadi yayılın lan yeşillik yeşillik güzel duruyor.
Vallahi ne bu çıkıyor arkadaşlar, gıcık kaplanlar. <gasps> İşbirliği yapıp inekler. Çok ayıp. Çık lan, çevireceğim bekle. Ben arkadaşlar çok şımarık yaptı artık, yeter. Bunlara dur diyebiliriz. Nokta org. Bunlara dur diyebiliriz. Bir kere. Çok şımarık yaptınız, size ceza veriyorum. Onlar beni cezalandırdı. Eğilecektik burada. Yanlış oldu. Oh, şöyle. Hmm. Bekleyeyim ben şuradan çıkayım. Keşke şu koyunlar farklı renk olmasa. Belki olmazdı, bilmiyorum. Şu an hiçbir şey elli iki. Aa, tamam, nerede lan bu? Aa, sopa lazımmış. Ben diyorum niye olmuyor ya? Ben diyoruz niye olmuyor? Şimdi şöyle dedik. Tamam hocam, tamam, anladık anladık artık. Şuradan gidelim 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 gidelim. Aa yedi. Oha bak yemişler arkadaşlar iki tane falan. Bekleyin lan, yemeyin. Yeşermesi lazım bunların. Bunlar yeşermiş sanki az. Tamam, çok güzel çevirdik. Şimdi hemen tekrar kazmaya devam. Devam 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 devam. Bu bal kabağı niye hep çıkıyor ya? Bıktık ya. Bıktık bıktık. Ha, odun. Severiz. Burada biz balta var mı? Var. O zaman niye almıyoruz? Hmm, bunları koyamayız ki. Bunlar havuç mu istiyordu? Hiçbir şey yok zaten bende. Ne yeniden. Bir tane tohum vardı lan. Tohum var mı bizde? Yok. Kazalım.
Şunu da alalım. Bir dakika, bunlar bak bak Galata bu, bu değil, bu değil, bu değil. No no no. Bak hemen değiştirmemiz lazım. O kadar hop. Ya ben bunu kasayım ya. Çimen hızlı kasılıyor zaten. Taş falan daha gelmediği için. <laughs> Bu iki saate kazacak ama. Hoş geldin. İki tane oldu mu? Olmamış. İttiler çünkü. Neyse sen takıl. Takılma ya, gel. Gelin. Ziyafet var, gel. Gördünüz mü? Hop. Ve bir dakika. Gel çık, sen buraya çıkabilirsin. Buyur. Hop. Yumurta bıraktı. Hele. Bir dakika. Yoksa. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Su. Çıktı arkadaşlar, başardık. Mission komple. Bak siz ani çocuk olabilirsiniz ama sen büyüyünce buna e, aldın sen. Buradan çıkar lan. Kafana eğilsene aşağı. Neyse. Daha küçük ol. Aa, gel gel. Gel. Oh, oha oha. Düşecek ki bu. Ne yapıyorsun orada? İn aşağı. Hah. Sen de gel. Sen arkadaşım burada. Neyse kazmaya devam. Fazla bitmiş. Niye buradan çıkıyor? Yoksa geçeceğiz mi? Kaçta geçeceğiz acaba? Onu söylesene keşke. Levelleri falan kaç tane blok kastığımızı gösteriyor. Ne zaman geçeceğimizi göstermiyor. Ayıp. Var mı? Yok mu? Oha. Hüf hüf. Ben veriyorum yanlışlıkla da. Aklımda nereye geçiyor ya? Son kazmalar üç yüz'e kadar gidelim. üç yüz'e kadar kazalım. Ha, taş devri. Hadi be.
Hadi taş devri. Tamam bekle be. Şöyle koyacağım. Taş devri. Taş devri geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor mu? Gelmiyor ama. Ayıp oldu, ayıp oldu. Uy. Bekle, ben şunu üç yüz atacağım. iki yüz doksan sekiz arkadaşlar, görüyorsunuz bak sağda. Ve üç yüz yaptık. Geçmedik. Gelin size ne? Gel gel gel. Geçin oradan. Gel sen gel. Şimdi sizi üreteceğiz. Ama bir durursunuz. Durun. Helal. Şimdi toplanın. İnek kardeş. İnek. Gel. İnek inek ya. Çıkın ineğin. İnek. Al, pardon. Al. Bir dakika. Al. Oo. Tam bunlar türediler. İşte tavuklar. Tavuk kardeş al. Ya ver rastgele ya, bu ne? Beşik ver ver ver. Ver ver, kim var? Tavuk gel. Tavuk. Tavuk istemiyor mu yemek? Yemek yemek yemek. Ham ham ham. İstiyor mu? Evet. Verdim artık, alın. Oha. Tamam lan, yeter lan artık, herkes vermişim. Uza lan. Uzayın lan buradan. Oy bakayım. Çocuk olmuş mu? Bir tane inek çocuğu gördüm orada. Bu kadar. Arkadaşlar bölüm böyle olsun. Gördüğünüz gibi çiftliğimizi güzelce tamamladık. Hala da bazen kalp kalp geziyor ama olsun. Buğdayımız kalmadı. Kaldı lan aslında. Bir dakika, buğday yapabilir miyiz? Biz buğday yapmıştık galiba. Aynen yapılıyor. Ekmek. Ne ekmek, saman. Yanlış oldu. Bize şunları yapalım. Şu tohum. Balkam tohumu. altı biraz dört. Nasıl oluyor lan? Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.